Mercedes W205 aracımızın havalandırma ventilleri ve Blue Master'ları araca orijinal şeklinde adapte edilmiştir. Blue Master'lar ve havalandırma ventilleri aracın orijinal sistemine bağlı olup aracın kumandası üzerinden renklerini istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda araca 64 renk ip neon uygulaması yapılmıştır. Arka havalandırma ventilleri de yine ön tarafa adapte edilerek değiştirilmiştir. Blue Master'larda gördüğünüz gibi uygulanmış. Arka kapılarda da ip neon uygulaması başarıyla gerçekleştirilmiştir. Arzu eden diğer müşterilerimize de hizmet vermekten mutluluk duyarız. Teşekkür eder, hayırlı akşamlar dileriz. Nur Tuning Güngören. Teşekkür ederiz.